Bize ödetiyorlar. Sonra ülkelerden çekiliyorlar. Afgan sığınmacı yükü Türkiye'ye geliyor. Bu ülke dünyanın azgınlığının ödettiği bedelin sığınma alanı haline geldi. Hükümetin vazifesi uluslararası azgınlığın elinde oyuncak olmuş bu coğrafyaların mağdur ettiklerine ev sahibi olmak değildir. Zulme sebep oldukları yerde engel olabilmektir. Biz Kırım'da gördük, Ukrayna'da gördük, Suriye'de gördük, Irak'ta gördük, Sudan'da gördük, Cezayir'de daha önce görmüştük, Lübnan'da gördük. Bu dünyadaki tiyatroya son verecek olan şey, evelallah Cumhurbaşkanımız veciz hakikatlerde, veciz ifadelerle bunu uluslararası toplantılarda söylüyor ama şunu görebildik artık. Konuşarak durduramayacağız. Biz zulmü konuşarak durduramayacağız. B M'de Sayın Cumhurbaşkanı'nın göstermiş olduğu haritaları çok kıymetli buluyorum. İsrail neresidir diye sorduğu soruları çok kıymetli buluyorum. Ama ihracat listesinde Türkiye'nin adını görmekten utanıyorum. Beşinci sırada olduğumuza dair sözlerin söylendiği cümlelerden utanıyorum. Zulüm başka, soykırım başka, ticaret başka diyen siyasi kurmaylarınızı duyuyorum, utanıyorum. Bize o yüzden söz değil, bize söze uygun icraat lazımdır. Uluslararası finans kuruluşlarından para aramak zorunda kaldığımız bir iklimin bizi buraya getirdiğini unutmamak lazımdır. Para aramak zorunda kalanların sözü itibarlı olmuyor. Para dilenmek zorunda kalanların, görüşmek için bir takım tavizler vermek zorunda kalanların sözü etki doğurmuyor. Bize Amerika'nın düşmanları diye bir yaptırım uygulandı biliyorsun. Sadece bize değil. Amerika'nın hasımlarıyla mücadele diye bir şey uydurdular Amerikan Kongresi'nde. Biz, biz yetmiş yıldır NATO müttefikiyiz. NATO müttefiki olduğumuz halde biz Amerika'nın hasımları kanunundan hissesine bir takım müeyyideler, yaptırımlar düşenleriz. Hükümetimiz Amerika'ya giderken zaten zor durumda olan çiftçilerimizi bir daha zora sokacak istisnalarla vergi mükellefini, vergi, vergi oranlarını düşürdü. Bu bizim mahcubiyetimiz. Kendi çiftçimiz bu kadar zordayken kendi çiftçimizi bir daha ayağa kalkamaz hale getirecek bu istisna hevesleriniz devletimizin vakarını, milletimizin iradesini temsil edememektedir. Anahtar Parti Sayın Cumhurbaşkanı'na Anahtar Parti AK Parti'nin kurmaylarına, yirmi üç yılına, hükümete, hükümetin ekonomik vizyonu dahil, uluslararası ilişkilerde göstermiş olduğu performansına, Türkiye'yi yönetirken yaptıklarına, yapamadıklarına muhasebe edilmiş bir iradenin yapamadınız, daha iyisini yapacağız diyen iradesinin adıdır. Anahtar Parti devleti yönetimiyle, milleti seksen beş milyon asaletiyle iktidardan teslim almaya Bismillah diyenlerin partisidir. Memleketimizi sizden alacağız. Memleketimizi sizden alacağız. Memleketimizi sizden alacağız. Milletimizle buluşup alacağız. Böldünüz, birleştirerek alacağız. Parmak salladınız, severek alacağız. Kırdınız, toparlayarak alacağız. Kendi hissenize düşenleri koruyup kendinizden olmayanları örselediniz. Sarıp sarmalayıp alacağız. Ekalliyet saydınız. Kürttü, Türkmendi, Aleviydi, Sünniydi, bizdendi, sizdendi dediniz. Hepsini bizim bilerek alacağız. seksen beş milyon bizim vatandaşımız diyerek alacağız. Ekalliyet saymaktan vazgeçip yüksek standartlı bir ülkenin demokrasisi, hukuku, dünyayla rekabet edebilme imkanını her niyet etmişe sunabileceğimiz bir yüksek kaliteli ülke iddiasıyla alacağız. Üniversiteleri ayakta alacağız. Üniversiteleri ayakta alacağız. Üniversiteleri gürül gürül dünyayla rekabet imkanlarını bulabilmiş bir ülke hedefine koşarak alacağız. Biz sizin elinizden memleketimizi alacağız. Efendim, hevesleriniz var. Mazeretiniz var, hevesleriniz var. Sizi mazeretlerinize rağmen yapamadığınız, başaramadığınız, hedeflerini tutturamadığınız milletinizin mahzunluğuna sebep olduğunuz yerde bekliyoruz, elinizden alacağız. Efendim.